Hı?
Hmm.
Ne olduğunu söyler misin? Gamze ağladığını söyledi. Niye ağladın?
Gerek yok, boş ver.
Söyle.
Öyle. Midem ağrıyor o yüzden.
Yok başka bir şeyler de var dedi ama anlatmadı. Kendi anlatsın sana dedi.
Başka bir şeyler yok.
Anlat bana. Çözelim. Konuşmadan, paylaşmadan çözemeyiz.
Dün akşam o eve gelen kadınla konuşmanı izledim.
Tamam.
Eve gittiğimde kız arkadaşım, kız arkadaşıma işte burada yaşadığımızı anlattım. Gamze Göktürk olayını falan.
Tamam.
O da dedi ki ben izlememiştim onu. O dedi ki ben izledim onu dedi.
Evet.
Galiba dedi çocuklar doğru söylüyor olabilirler, bir izler misin dedi.
Tamam.
İzledim ben de.
E biz bu konuyu konuştuk seninle ama.
Ama bu konunun içinde başka bir konu var. Bu konu benim çok önemseyeceğim bir konu değil. Geçmişte kalanı geçmişte bırakacağım tabii ki.
Tamam.
Böyle sürekli söyleyip de üstüme çekmem ben öyle kötü enerjiyi.
Tamam.
Ama izliyorum Berker. Kadın gelmiş. İşte böyle böyle böyle, böyle her, her şeyi söylemiş. Büyük bir tartışma. Gülme. Gülme sakın.
Tamam. Gülmüyorum.
Evde tartışmışsınız bayağı Adnan'la Onur'la yardırmış tartışmaktan. Bayağı da kötü yani, ciddi ciddi tartışmışlar. Sonra seni dışarı çağırmış. Sen dışarıda böyle oturuyorsun.
Tamam.
Diyorsun ki işte ben seni tanımak isterim ya Gamze, gelirsen. İşte boş ver şimdi içerideki konuyla alakalı konuşuyorsan. Sen diyorsun ki boş ver kapat.
Tamam. Boş ver, intikam almayı da aşk yaşa burada dedim.
Boş ver kapat sen o konuları. Sen şimdi bu eve gelecek misin onu söyle diyorsun.
Tamam, evet.
Çok kötüydü bence. Çok kötü bir görüntüydü.
Ama bunları <laughs> bunun için bunun, benden mi nefret?
Nefret ettim senden orada. Evet. Orada sen, çok bambaşka bir Berker izledim yani.
Ama bunu biz seninle konuştuk ya.
Sen bana dün yemek yerken diyorsun ki ilk eve geldiğinde Onur'a söylediğin şeyler hiç hoş değildi gibi benim masama, yemeğime bu konuyu taşıyorsun.
Tamam. Tamam.
Ama gelmiş kadın orada senin en yakın arkadaşların ya onlar. Sen laf söylettirmiyorsun ya.
Tamam. Tamam.
Söylettirmeseydin ona da. Gel ben seni tanıyayım demeseydin.
Ee, şöyle, yo yine söyledim. Ee, intikam almayı boş ver dedim. Aşk yaşayacaksın, aşk yaşa. Orada söylenebilecek tek kelime vardı. İntikam almayı, bu ev intikam evi değil dedim.
Peki neden tekrar içeri girdiğinde sana Adnan, Onur ve diğer arkadaşların tepki gösterdi? Ne dediler sana?
Şöyle, e, niye işte bizle tartıştığı halde niye onunla konuştun tarzında bir şeyler söyledi. Konuşurum dedim yani.
Peki.
Ee, ama
Bana da bu enteresan geldi biraz.
Ee, biz bu konuyu biz biz bu biz bu konuyu konuştuk.
Bu konu değil konuştuğumuz şu an.
Ee,
O konu değil, şu an başka bir şey konuşuyoruz.
ne konuşuyoruz şu an?
Gülmesene belki. Çok sinirliyim şu an, gülme.
Yok, ondan ondan değil. Gül, gülmemin sebebi o değil.
Benim midemin ağrısının sebebi o ama.
Yine, yine tereddütlerim vardı ama bugün şunu anladım ki gerçekten e, ben de çok samimisin. Bunu anladım, bunu fark ettim.
Nasıl yani?
Yani hani benim ismimi verip beni tanımak istiyorsun, istiyorum dedin ya. Mesela daha önce Öykü vardı, o bana hiç inandırıcı ve samimi gelmedi. Şimdi ne bileyim, Gizem'in bana söylediği şey bana hiç samimi gelmedi. Ama senin söylediğin yine tereddütler vardı kafamda ama ta ki şu ana kadar, ta ki şu dakikaya kadar kafamda tereddütler vardı. Ama şu andan itibaren o tereddütleri kaldırdım. Gerçekten samimi olduğunu anladım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten samimi olduğunu anladım ve bu da güzel bir şey benim açımdan. Çünkü bir insanın samimi bir şeyler söylemesini, hissetmesi kadar bu hayatta güzel bir şey yok. Benim de istediğim tek şey buydu. Ki inan, seni üzecek, ağlatacak bir adam değilim. Seninle bir yoldayken, seninle bir ilişkideyken. Seni yıpratacak, sana zarar verecek bir adam değilim.
Adnan gibi yumurta kırmazsın değil mi?
Yok, yumurta kırmam.
Ne ayıp şey ya.
<laughs> Ama sen zaten e, benim yapma dedim yapmazsın.
Şok olduk.
Farkındayım.
Didem de yapmıyor zaten.
Veya işte sen benim istemediğim bir şeyi dile getirdiğim bir şeyi yapmazsın. Onun farkındayım. Olduğum için de öyle şeyler olacağını düşünmüyorum yani. Ya yaparsan da e, yumurta kırabilirim.
Var mı öyle huyların? Soğan falan kırar mısın?
Kırarım. Soğan kırarım da. Kafanda değil herhalde yani.
Kafamda kırar.
Öyle. Kaldırdık mı soru işaretlerini kafamıza? Hı?
Birazını. Hepsi değil.
Tamam. Geriye kalanını da bana bir çay çorba bir şey yapıp getirirsin, o zaman kaldırırız.
Hiçbir şey yapmayacağım sana bugün.
Ne yaptınız?
Kızlar merhaba.
Konuştunuz mu?
Oo, test, testimizin birinci çıkan damat adayı.
Ne testi?
<laughs> Öyle işte yani.
Şey testi.
Kibarlık, konuşma.
En kaba, en kaba adam testi.
Ben şeyden korkuyorum ya vazgeçersem.
Evet.
Sonuçta, sonuçta Onur'a selam söyle kardeşim.
Haydi görüşürüz kendinize.
O iki arada bir derede tuttum onu kolundan dedim. Git kızım sen.
Ben de gerçekten içime
Söylemişsin evet.
Şimdi bugün Gözde'nin ağladığı haberini öğrendim. Ee, niye ağladığını yanına gidip öğrendiğimde ise işte bu Gamze ile alakalı bazı durumlardan dolayı ağladığını söyledi. Ben de daha önce bu konuları konuştuğumuzu ve tekrar bunları konuşmak istemediğimi söyledim ve e, ne olursa olsun son bir kere daha bir açıklama yaptım Gözde'ye. Gözdeciğim, e, tekrar söylüyorum, e, böyle şeylerden korkmana gerek yok. Ben eğer bir insanla bir tanıma yolundaysam, değil Gamze, Feriştah'ı bile gelse o insanı bırakmam.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.